Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmaîn. Fütuhat-ı Mekkiyye altıncı sifir otuz dokuzuncu kısım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Fasıl vasıl. Rükû ve rükûda itidal. Bilginler rükû ve rükûda itidal konusunda görüş ayrılığına düşmüştür. Bazı bilginlere göre bu vacip değilken bazı bilginlere göre vaciptir. Bu konunun yorumu şudur. Allah karşısında saygı zahiri ve batini her durumda zorunludur. Kul bazen imanın izzetinin, heybetinin ve büyüklüğünün ki bunların nedeni müminin izzeti, büyüklüğü ve heybetidir. Bunların görünmesinin daha uygun olduğu makama yerleştirilebilir. Böyle bir durumda hürmetle çelişen büyüklük ve ihtişam müminde görünür. Böyle bir yerde boyun eğmek ve eğilmek farz değildir. Bilakis mertebenin gereği olan bir niteliği izhar etmek daha uygundur. Allah şöyle buyurur. Allah'ın rahmeti sayesinde onlara yumuşak davrandın. Katı ve sert kalpli olsaydın etrafından dağılırlardı. Burası zikredildiği gibi yumuşaklıkla davranmanın gerektiği bir yerdir. Allah başka bir yerde şöyle buyurur. Ey peygamber! Kafir ve münafıklarla savaş. Onlara karşı sert davran. Bu da müminin izzeti nedeniyle iman izzetinin gösterilmesi kapsamındadır. Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem iki ordunun birbirini gördüğü savaş esnasında şöyle buyurduğu rivayet edilir. Bu kılıcın hakkını kim verir? Ebu Dücane kılıcı almış ve böbürlenerek safların arasına doğru yürümüş. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu yürüyüş Allah ve peygamberinin bu yerin dışında sevmediği bir yürüyüştür. Mekanların kendine özgü hükümleri olduğunu öğrendiğinde o hükümlerin gereğine göre davran ki hikmet sahibi olasın. Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem namazın farzlarını öğrettiği bir adama şöyle söylediği rivayet edilir. Tam olarak eğilinceye kadar rükû et. Tam olarak ayakta duracağın şekilde ayakta dur. Öyleyse rükûnun farz olduğuna inanmak zorunludur. Fasıl vasıl, namazda nasıl, nasıl oturulur? Bazı bilginler yere oturup sağ ayağı dikip sol ayağı eğmek gerektiği görüşündedir. Onlara göre kadın ve erkek bu konuda eşittir. Başka bilginler ise erkeğin sağ ayağını dikip solu üzerinde oturması görüşündedir. Bazı başka bilginler ise orta oturuşla son oturuşu ayırt etmiş, orta oturuşta sağ ayağının dikilip sol üzerinde oturulacağı, son oturuşta ise kalçanın yere bitiştirilerek sağ ayağın dikilip sol ayağın yatırılacağını söylemişlerdir.
Her görüşün hadiste bir dayanağı vardır. Bu oturuş tarzlarından hangisi yapılırsa uygundur. Namazda oturuş konusunun yorumu şudur. Namazda kul efendinin önünde oturduğu için sadece efendisinin emrettiği şekilde oturması gerekir. Namaz kılana namazda oturmak emredildi. Allah'ın peygamberi şöyle buyurur. Ben bir kulum ve kulun oturduğu gibi otururum. Namazdaki en güzel hal, efendinin önünde oturmaya en yakın olan oturuş halidir. Bu durum arifin halinin kulun kul olmak bakımından olması gereken hali ise böyledir. Arif Rabbini bilebilmek için kendi aslına bakmak konumundaysa oturuşunda en uygunu, oturuşunun sonunda kaba etlerinin toprağa temas etmesidir ve bu zorunludur. Çünkü o zatına bakmaya daha yakındır. Namazın ortasındaki oturuş ise böyle değildir. Hak, onu elde etmek istediği bilgiye bakmaya yönlendirdiği için bu oturuş geçicidir. Çünkü namaz kılan burada durmaya davet edilmiştir. Bu da üçüncü rekat ve rükû ve secdedeki tamlıktır. Namaz hallerindeki bütün yer değiştirmeler insana bu hallerde tecelli eden şeyi tam olarak öğrenmek üzere direnç gösterme hedefi taşır. Çünkü kul rükû sayılabilecek şekilde hızlı hareket ettiğinde sadece sabit kalacak kimsenin elde edebileceği büyük bir bilgiyi kaçırır. Bu nedenle namaz kılana mutmain olmak emredildi. Çünkü beş yerin dışında acele şeytandandır. Bu beş yer ilgili yerlerde zikredilmiştir. Öyleyse içinde bulunduğun iyiliği tam ve hakkıyla yerine getirdikten sonra iyiliklere koşmak emredilmiştir. Dolayısıyla itminan ile acele arasında çelişki yoktur. Asıl vasıl. Orta ve son oturuş. Bilginler namazın orta ve son oturuşu hakkında görüş ayrılığına düşmüştür. Bazı bilginler orta oturuşu farz değil sünnet saymıştır. Bir grup ise farz olduğunu iddia etmiştir. Namazın bütün fiilleri hakkında benim dayanağım delil bunu göstermediği sürece Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem fiillerinin zorunluluk anlamında yorumlanamayacağıdır. Namazdaki son oturuş orta oturuşun aksinedir. Çoğunluk onun farz olduğunu kabul etmiş, bir grup ise farklı düşünerek farz olmadığını söylemiştir. Bazı bilginler ise her iki oturuşu sünnet kabul etmiştir ki en zayıf görüş budur. Geride sadece vitir namazındaki oturuş kalır. Allah izin verirse kendi bölümünde o da zikredilecektir. Bu konuda batini yorum şudur. Namazdaki orta oturuş, daha önce söylediğimiz gibi ardından üçüncü rekatta kalkılan geçici bir durumdur. Geçici olan farzın yerine geçemez. Bu nedenle orta oturuşu unutan kimse sehiv secdesi yapar ve bu sayede kaçırdığı herhangi bir farzı ondan ayırt eder. Orta oturuşa farz anlamında yorumlanması gerekli bir emir bitişmemiştir. Orta oturuş, namaz kılana münacatı esnasında ilişen berzah yani ara bölge tecellilerinden biridir.
Allah başladığında kuluna selam vermek üzere onu davet etmiştir. Namaz kılan kişi bulunduğu makamın kendisini selamlama, selamlama, okumaya çağırdığını gördüğünde son oturması zorunlu olduğu gibi ki farzdır, bunun için de oturması gerekli. Buradaki görülür hikmet şudur. Namazın aslı çift olmayı gerektirir. Bu çiftlik namazda zikredilen Allah ile kul arasındaki bölünmeden kaynaklanır. Namazın en azı vitir namazında dışında iki rekattır. Vitir namazında ise özel bir durum vardır. Yeri geldiğinde Allah'ın izniyle zikredeceğiz. Çift olmak iki rekatın varlığıyla sabit olduğunda Rab kuldan farklılaşır ve maksat gerçekleşir. Öyleyse sabah namazında, gece namazında ve yolculuk namazında ikişer ikişer rekatlar aralığıyla oturmak şarttır. Ravinin namazların ilk farz kılınışında önce iki rekat farz kılındığı, sonra yerleşik namaza ilave yapılıp yolculuk namazının olduğu gibi bırakıldığı şeklindeki ifadesi bu esasa uygundur. Namazda bu çift olma durumuna üç veya dört rekat olma eklenmiştir. Bu durumda iki şey birleştiğinde her birine iki şey adının verilmesi mümkündür. İnsanların bir kısmına göre bu iki rekat tek bir şeydi. İlk iki rekatın varlığıyla namazın kula nispet edilmesi gerçekleşmiş, namazın Rabbe nispeti ise çünkü Allah kendisinin bize salat ettiğini bildirmiştir. Tek bu kalmıştı. Dört rekatlı namazda ikişer rekatın bulunmasının nedeni de budur. Allah'a ve kula ayrı olarak namaza nispet edilmesidir. Namaz kılan kişi farklılaşsınlar diye ilk ve son iki rekatı ayırt etmek isterse onları oturmayla ayırır. İşte namaz kılana ilişip onun oturmasını sağlayan durum budur. İki rekatı ayırt etmek için bu oturuşu ihmal ederse secde eder ve kaçırdığı bir şartı yerine getirmesi gerektiği gibi onu yerine getirmez. Akşam namazında iki rekattan sonra oturmanın nedeni ise bundan farklı başka bir durumdur. Bu oturuş daha sonra iki rekat olmadığı için orta oturuş değildir. Öyleyse bu oturuş üç rekatın ikinci üçte birindeyken dört rekatlı namazlarda yarısındadır. Akşam namazındaki bu oturuş şunu dikkat çeker. İki şey birleştiğinde tek bir şey olurlar. Bu tek şey akşam namazında üçüncü rekatın kendisidir ve kul ile Rab arasında bölünmüş iki ayrı rekatın anlam bakımından bir olduğuna işaret eder. Birinci anlam her yönden kendisinden sonra gelen ikinciyi içerirken, ikincisi birinciyi bir açıdan içerirken bir açıdan içermez. Onun içerdiği yönden orta oturuştan sonra dört rekatlı namazlarda iki rekat ortaya çıkar. Birinci rekat sonu içermesi nedeniyle ilke, diğer rekat ise birincinin anlamını içermesi nedeniyle sona aittir. Böylece geride denge olmayan tek yön Allah'ın namazımıza eklemiş olduğu vitir yani tek olarak kalır. Vitir ikincisi olmayan tek rekattır ve simgesel anlamıyla zatı bakımından Hakk'ın bizden ayrıştığı yöndür.
Bu durumun marifetlerdeki görünümü şöyledir. Kul, özü gereği varlığı zorunlu olanı ister. Çünkü kul mümkündür ve varlığını tercih eden biri gereklidir. Kul, hiç kuşkusuz varlığıyla Rabbi içerir. Bu nedenle ikinci içerdiği için akşam namazının rekatıyla yetinilir. Özü gereği zorunlunun varlığı mümkünü içerecek bir yöne sahiptir. O da onun ilah, kudretli, irade eden olmasıdır. Akşam namazının rekatı bu bakımdan ilahi olabilir. Hakkın mümkünün varlığını içermeyen kendisine dönük bir yönü daha vardır. O da mutlak anlamda kendisine ait müstaniliktir. Bu yön, Hakka karşı ve zatı bakımından alemin varlığını zorunlu kılmaz. Mümkünün istediği şey yönünden Hakka bakıldığında ise Hak ile alem arasında nispetler ortaya çıkar. Hak güç yetirendir. Bu özellik güç yetirilen şeyin var olmasını gerektirir. Allah irade edendir. Bu nispet irade edilen şeyi talep eder. Farz kılınmış vitir namazıyla kastedilen şey, var olanları talep etme işi bakımından Hakk'a ait yöndür. Zatlarına bakılmadığı sürece varlıklarla da o yönü talep etmez. Allah şöyle buyurur. Allah alemlerden müstanidir. Alemler Allah'a dönük kanıtlardır. Allah bu ayette kendini gösteren kanıtlara muhtaç olmadığını belirtir. Böylece ayet, Allah ile alem arasında bir ilişki ve alemlerden müstani olduğu yönden kendisini alemlere bağlayan bir yönün bulunabileceğini reddetmiştir. Böyle bir yön akılcılar tarafından delilin yönü diye isimlendirilir. Allah bu ayetle adeta şöyle der. Beni gösterip beni aleme bağlayarak alemle sınırlamamı sağlayan bir yöne sahip kanıt yoktur. Ben yönlerin kendisini sınırlayamadığı, sınırlayamadığı ve yaratılmışların delillerinin gösteremediği yüce ve zenginim. Hakkın hakka delil olması, hakkın mümkün için mümkünün varlığında bulunmasıdır. Bu durum varlığının hakkın varlığı olması yönündendir. Yoksa haktan var olması ya da hakka muhtaç olması anlamında değildir. Çünkü mümkün sadece mümkün bir durum nedeniyle muhtaç olabilir. Başka bir ifadeyle bu muhtaçlığın sonucu olarak varlık mümkün için gerçekleşebilir ya da gerçekleşmeyebilir. Bir mümkünün başka bir mümküne muhtaç olması imkansızdır. Bir mümkünün mümkün olmayan bir nedenin dışında özü gereği zorunlu varlığa muhtaç olması imkansızdır. Öyleyse ne mümkün ne de zorunlu için muhtaçlık söz konusu değildir. Öyleyse varlığı zorunlu olan mutlaklıktan müstanidir.
Mümkün ise genel anlamda bir mümküne veya mümkün olmayana muhtaç değildir. Çünkü mümkün adına mümkün olmayan bir şeyin meydana gelmesi imkansızdır. Hak'tan kulda bir şey meydana gelmediği gibi kul içinde haktan bir şey meydana gelmez. O halde tezahür eden mümkünler ve onların dış varlıkları hakkın varlığıdır. Mümkünler ise asılları olan imkanlarında kalıcıdır. Hiçbir zaman ondan ayrılmazlar. Binaenaleyh varlık kazanmanın anlamı onların hakka delil olması değil, hakkın kendi varlığıyla mümkünlere kanıt olmasıdır. Çünkü onlar hiçbir zaman Allah'a kanıt olamaz. Bu meseleyi inceleyen kimse kendine bakıp istidlal ettiği için oluşun ve alemin Allah'a delil olduğu zannında bulunabilir. Halbuki onun bir şey inceleyebilmesinin varlıkla nitelenmesinden kaynaklandığını bilmez. Öyleyse kendini veya alemi inceleyen ve bakan varlık, öyleyse kendini veya alemi inceleyen ve bakan varlıktır ki o da haktır. Bir şeyin zatı varlıkla nitelenmeseydi neyle düşünüp araştıracaktı? Söz konusu olan sadece hakkın hak hakkında düşünmesidir. Böylece hak, verdiği varlıkla düşünen ve araştıran o kimse için kendisini bir sonuç olarak ortaya koyar ve söz konusu kişi de Allah'ı Allah ile bildim der. Sufilerin marifet teorileri bilir. Sufilerin marifet teorileri budur. Biri bir ile çarptığında sonuç birdir. Fasıl vasıl. Namazda elleri bağlamak. Bilginler namazda elleri bağlama hususunda görüş ayrılığına düşmüştür. Bazı bilginler onu farz namazlarda mekruh, nafile namazlarda caiz görmüştür. Bazı bilginler ise onun namazın sünnetlerinden olduğunu ileri sürmüştür. Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem namazda ellerini bağladığı rivayet edildiği gibi namazının niteliğinden söz edilirken bunu yapmadığı da rivayet edilir. İnsanlara ellerini bağlamalarının emredildiği de sabittir. Allah ehline göre bunun yorumu şudur. Namaz kılan insanın ayaktayken Rabbinin huzurundaki halleri, Rabbi ile konuştuğu şeylerin değişmesine göre değişir. Konuşması elleri bağlamayı gerektiriyorsa bağlar, salmayı gerektiriyorsa salar. Okuduğu ayet bağışlanma talebini gerektiriyorsa bağışlanma ister. Dua gerektiriyorsa dua eder. Yüce katı yüceltmeyi gerektiriyorsa yüceltir. Sevinmeyi gerektiriyorsa sevinir. Korkmasını gerektiriyorsa korkar. Öyleyse namazda insan hak ile konuşmasına göre hareket eder. Bu nedenle namaz kılan insanın hak ile konuşmasında kendisini herhangi bir nitelikle sınırlaması uygun değildir. Bunun için bütün bu tarzlar caizdir ve iyidir diyen kimse bu konuda namaz kılanı serbest bırakmayı benimsemiştir.
Fasıl vasıl, vitirden ayağa kalkmak. Bazı bilginler insanın vitir namazındayken tam oturuncaya kadar kalkmaması gerektiği görüşündedir. Bazı bilginler ise secdesinden doğrulsa bile oturmaması gerektiği görüşündedir. Allah ehlinin bu konudaki yorumu şudur. Namaz kılan kişi Hakk'ın çağırdığı şeye göre namaz kılar. Hak onu secdesini yaparken oturmaya çağırırsa oturur, sonra kalkar. Kalkmaya çağırırsa kalkar. Öyleyse namaz kılan kişi Hakk'ın içinden kendisine aktardığı şeye göre hareket eder. Daha önce namazda oturuştan söz etmiştik. Onun hükümleri bu değerlendirmeye de uygulanabilir. İki secde arasında oturmaya gelirsek, bu secde namaz kılanın secdeleri arasında kıyamdan sonra secde etmek ile oturduktan sonra secde etmeyi birleştirmesini sağlar. Otururken secde etmekte namaz kılan kişi Hakk'ın Er-Rahman ismiyle istiva ettiği yani yerleştiği arştan yakın göğe, göğe inişinin sırlarını öğrenir. Böylece kul iki secde arasında otururken arş üzerine istiva etmesi bakımından Er-Rahman ile konuşur. Oturuştan sonraki secdesinde ise gecenin son üçte birlik bölümünde kullarına inmesi bakımından Er-Rab ismiyle Hak ile konuşur. Allah kula onun bilgisini artıracak bu hallerin gerektirdiği zikir, dua ve duruşlar gibi şeylerle tecelli eder. Herkes kendi mizacına göre hareket eder.